Belediyeleri nasıl çalıştıracağız? Son başlıkta bunu söylemiştim. Şimdi yok eden, yasaları uygulamayan, kafasına göre takılan belediyeleri çalıştırmak hiç de kolay bir şey değil. Ama çalıştırmak zorundayız. Bu gerçeği kabul etmemiz lazım. Bu gerçeği kabul etmeden de belediyeleri çalıştırmak için harekete geçemiyoruz. Belediyeler yasal olarak yükümlüler ama cezai yükümlülükleri yok. Bakanlığa bağlı. Yani bir tek delilerin ve akli melekeleri gitmiş olanların cezai ehliyetleri olmaz ama bizim belediyelerimiz de bazı konularda bu hayvan hakları konusunda, sorumlulukları konusunda cezai yaptırımları yasal olarak belirlenmiş değil. Bu da onlara istedikleri gibi davranma hakkını veriyor. Buna rağmen biz yine de belediyelere sorumluluklarını hatırlatıp çalıştırmak zorundayız. Biz on beş yıldır belediye ile bu konuda mesai yapmaya çalışıyoruz. Bazen zıt oluyoruz, takışıyoruz. Bazen birlikte bir şeyler yapıyoruz. Yani bir adım ileri, iki adım geri dediğimiz sürekli değişen, belediye başkanına de- göre değişen, o anki ruh haline göre değişen, çalışana göre değişen şeyler yaşadık, olaylar yaşadık. Bunları zaman zaman sizlerle paylaşacağım. Belediyeleri nasıl çalıştırırızı birlikte bulacağız.